Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlık listemi göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce bir level serisini biliyorsunuz. Bir level sine ekli. Zaten herkese ekliyor. Onun dışında benim yan hesabım var arkadaşlar. Okul arkadaşım. Yani okul arkadaşımın hesabı. Onun dışında yine bu yan hesabımda sadece ban yedi. Yine bizim sınıftan birisi. Bizim sınıfımızdan. Bu benim kuzenim arkadaşlar. Ablam. Ablamın hesabı. Yani çok iyi Mandy oynuyor. Mandy oyunculuğunu tahmin bile edemezsiniz. Neyse, devam edelim. Bu da bizim sınıftan. Bu canlı yayından ekledim birisi. Çok iyi oynuyor diye silmedim. Yani bu yine bizim sınıftan da hesabı silindi. Aynı şekilde. Onun dışında bu da bizim sınıftan. YouTube kanalı var, onu açıklamaya bırakırım. Onun dışında kim var? Bu da bir tane YouTuber arkadaşım Yusuf diye. Onun da kanalını açıklamaya bırakırım. Burada da bir tane YouTuber arkadaşımız var. Hesabını unuttuğum için tam hatırlamıyorum ama hatırlarsam onu da açıklamaya bırakırım. Yine bizim sınıfta, bizim sınıfımızda en iyi Piper oyuncusu. Klanı da böyle, klanına gidebilirsiniz isterseniz. Onun dışında yine bizim eski sınıf arkadaşımız var. Yine bizim sınıftan birisi. Onun dışında kim var? Yine YouTuber var. Yine bizim servis arkadaşım. Bu da YouTuber arkadaşım. Zaten orada hem bizim sınıfta hem YouTuber arkadaşım. Kulübe böyle gidebilirsiniz isterseniz. Zaten YouTube kanalı adında yazıyor. Oradan takip edebilirsiniz. Onun dışında yine kuzenim var. Onun dışında kimler var başka? Çok eski bir arkadaşım var. Yani bu bayağı eski arkadaşım. Neyse, devam edelim. Bu adaşım. Yoksa eklemeyecektim. Adaşım diye ekledim. Onun dışında kim var? Yine bizim klan oyuncusu. Yine bir tane YouTuber var. Benim okuldan arkadaşım var. Normalde bu bizim sınıfta en yüksek kupalıydı. Sonra oyunu bıraktı. Yani 19 gündür oyuna bile girmiyor. Kupa bile kasmıyor. Yine bizim sınıftan birisi var. Bu bizim sınıftaydı. Bir ara benim kupamı geçti. Sonra ben sinirlendim. 42K oldum. Buna kupa farkında da bir şeyler yaptık yani. Arkadaşım var. Yerel arkadaşım diyelim yani. Akrabamın çocuğunun arkadaşı. Öyle bir şey.
Bu benim kanalımdaki moderatör. Galiba bir şey oldu. BS falan bıraktı galiba, uzun zamandır girmiyor. Bu benim hesabım. Burada yine Sinezi'nin moderatörleri var. Burada da bir tane 8K'lık abonesi olan YouTuber var. Onun dışında yine benim en yakın arkadaşlarım var. Bu kişi var ya, benim kulübümü dağıttı. Bizim kulüp onlara geçti. Valla çok gıcığım ben bu adama. Benim 1 milyonluk kulübümü dağıtmıştı. Onun dışında yine arkadaşım var. Yine 20 bin abonesi olan Efecan var, biliyorsunuzdur. Efecan MLVV diye. Yine benim kanalımı takip eden sıkça birisi var. Yine bir tane TikToker var. Yine YouTuber var. Bizim klandan birisi var. Yine okuldan arkadaşım var. Yine bir tane adam var. Bir tane de bu OTM tagı olan adamlar ekli. Video bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Takip edip like atmayı unutmayın.